Acaba?
Jace'e koşacak gibi. Aslında.
Keseriz ya ultimle, gel gel.
Hadi bak. Burada.
Ha? Gel lan.
İyi.
Ha,
La oğlum. Ne yaptın ya?
rahat ol.
Oo.
Ne ben oynadım orayı, sen mi oynadın?
İyi kopardınız.
Rahat ol diyor ya bir de. Buna da bak.
Ben oyunu siliyorum ya.
Virgin Reed. Senin bu güvenin peki şeyi?
Ne?
Ha, Penta var lan.
Ben Madlife'ımı
Geliyor geliyor.
Buna <laughs> Penta var.
çalacağım.
Hayır. Kafa. Hadi hadi. Lütfen. Bu arada Madlife onurluk yaparsan cidden banlarım seni dünyadan.
Penta penta penta.
Let's go.
İnşallah.
Ne oldu lan?
Gak gak. Gak gak yok mu?
Gak gak.